Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli sosyal medya hesabından üniversite sınavlarına ilişkin bir paylaşımda bulundu. Dikkat çekici bir ifadesi var. Şöyle ki pandemi sürecinde uzaktan eğitimin zorluklarına dikkat çekiyor ve üniversite baraj puanları düşürülsün diyor.
MHP lideri Devlet Bahçeli sosyal medya hesabından üniversite sınavları ile ilgili paylaşımlarda bulundu. Üniversite sınavının kaldırılması hakkaniyetli olacak dedi.
Ne düşünceleri sınava?
Gençlerimizin mühim sorunlarından birisi üniversite sınavıdır. Bizim bu konudaki görüş ve teklifimiz çok açıktır. Üniversite sınavı kaldırılmadan, üniversite kapılarına yığılan genç kuşağın özlemleri karşılanmadan hakkaniyetli ve huzurlu bir vicdana kuşkusuz sahip olamayız.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında okullarda yüz yüze eğitime ara verildiğine dikkat çeken MHP lideri, temel yeterlilik ve alan yeterlilik testlerindeki baraj puanları düşürülsün önerisinde bulundu.
Salgın dönemi göz önüne alınarak TYT baraj puanının 140'a, AYT baraj puanının da 160'a çekilmesi teklif ve temennimizdir. Üniversiteye girmek için mücadele eden ama salgın gibi mücbir ve cezri hallerden dolayı hedeflediği puanları elde edemeyen gençlerimize sahip çıkalım.
MHP lideri Bahçeli, yüksek olan baraj puanının 1 milyon gencin tercihini etkileyeceğini vurguladı. 500 bin genç tercih bile yapamayacak ifadesini kullandı. Gençlik sokakta değil, üniversitede olsun, kavgaya değil, kucaklaşmaya, kutuplaşmaya değil, kardeşliğe tıpkı coşkun bir nehir gibi aksın dedi.